Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beni sosyal medyalardan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabımı yorumlar kısmına sabitliyorum. Oradan kişisel Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda bitkili akvaryumlar e, avantajlı mıdır, dezavantajlı mıdır? Bunları konuşacağız. E, bunları bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Videomuza başlamadan akvaryumun genel özelliklerini size anlatayım. Bu akvaryum bir metrelik bir e, bitkili canlı doğuran akvaryumu. Bu akvaryumun kurulumunu sıfırdan e, kanalımda paylaştım. O videoları kanalımda bulabilirsiniz. E, sıfırdan kumundan suyuna kadar sıfırdan bitkili akvaryum kurmuştum. E, o aşamadan bu aşamaya nasıl geldik? Adım adım videolarımdan izleyebilirsiniz. Kullandığım kumlar olsun, bitkiler olsun, ışık olsun. Hepsini kanalımda e, çektim. Hepsi mevcut arkadaşlar. Şöyle bir tane yavru karides geldi. Hemen size onu göstereyim. Neredesin? Neredesin? Tam şurada. Evet bakın. Odakla. Niye odaklamıyorsun? Otomatik odağı kaldırdım. O yüzden odaklamadı. Evet arkadaşlar. Önce bir son durumdan bahsedeyim. Sonra konumuza geçeceğiz. Buradaki mikralar en son budamıştım. Şu şekilde filiz vermeye başladı yeni yeni. Şu an e, sakal yosunu sanırım. Sakal ya da fırça yosunu olması lazım. E, bokopolarda çok ciddi bir miktarda bu yosundan var. Şöyle daha yakından göstereyim size. Bunları gidermeye çalışacağım. E, düzenli su değişimi zaten yapıyorum. Biraz daha su değişimini e, arttırdım. Şu şekilde yapraklarda göz, gözlemliyorum. E, gübrelemeyi azalttım. Şu an ışıklandırmayı da azaltacağım. E, bakalım bunlardan kurtulabilecek miyiz? E, Nerite salyangozu bulabilirsem onları almayı düşünüyorum. Bakın yapraklarda e, fırça yosunu sanırım. Şu an bu yosunun ismini bilmiyorum. Sadece yapraklarda gözlemliyorum. Bakın bazı yapraklarda bunlardan var. Maalesef ki. Şu an bitkilerin yapraklarına bir yosun sorunum var. Ee, bunları aşabilirsek güzel olacak. Ee, daha sonra e, burada bir bugün su değişimi yaptım. Hem cumartesi hem pazar.
O yüzden e, şu an genel olarak iyiye gidiyoruz. Sadece bitkilerde bir yosun problemi var, o kadar. Bunları da e, düzenli su değişiminle gidermeye çalışacağız. Şöyle işçileri göstereyim size, çalışıyorlar. E, bu karideslerin cinsleri arkadaşlar hayalet karides F sıfırdır. E, gölden tuttum. Evet, şimdi bitkili akvaryumun avantajları. Şimdi arkadaşlar, bitkili akvaryum yapacaksanız ne beslemeniz gerekiyor, onları e, bilmeniz gerekiyor. Şöyle karbondioksit de göstereyim, el yapımı. Ne besleyeceksiniz? Bir, ya canlı doğuran ya da karides ya da canlı doğurana e, benzer türler, yani barışçıl türler. Nedir bunlar? İşte beta, ondan sonra işte yine canlı doğuranlar, cüce vatozlar, e, küçük tetra cinsleri, e, orta boy tetra gibi e, bitkilere zarar vermeyecek türler olması gerekiyor. Yani şöyle düşünün, ciklet beslerseniz bitkileri yerinden kaldırır. Büyük vatoz beslerseniz bitkilere zarar verir. O yüzden dolayı e, bu akvaryuma anaç vatozları atmıyorum. En büyük vatozlar bunlar. Bakın biri burada. Diğeri burada. Bugün üç dört tane küçük vatoz attım buraya. E, yosunla mücadelede destek sağlasınlar diye. Şimdi bitkili akvaryumun avantajı nedir? Hava motoru kullanmazsınız. Bu da ortama sessizlik sağlar. Bu akvaryumda hava motoru kullanmıyorum. Bakın şöyle. Bitkilerden çıkan kabarcıkları görüyorsunuz. Gözle görülür bir e, fotosentez var zaten şu anda. Hava motoru kullanmazsınız. Bu tasarrufla alakası değil. Sadece ses, gürültü. Bununla alakalı. E, bitki kullandığınız için akvaryuma dolaylı yoldan oksijen sağlarlar. E, görüntü olarak hoş bir görüntü olur. Yani bitkili akvaryum, şöyle bir akvaryum var. Bir de bomboş bir e, akvaryum var. Tabii ki bitkili akvaryum her zaman iyidir. Daha sonra arkadaşlar, eğer canlı doğuran besliyorsanız yavruların saklanabileceği ortam doğal yollarla oluşmuş olur. Bakın, e, bu yavruları hiç ayırmadım. Burada doğdu. Burada büyüdüler. Hiçbir şekilde e, yavruluğa ayırmadım. Yani anaç balıklar bitkili akvaryumlarda hiçbir şekilde yavrulara zarar vermiyorlar. Şöyle bakın, yavrular bitkilerin arasında kendiliğinden yüzüyorlar.
E, kendiliğinden bir saklanma alanı oluşuyor. Bakın yavrular hep bitkilerin arasında saklanarak büyüyorlar. Bitkili akvaryumların diğer bir avantajı balıklardaki renk. E, bitkili akvaryumlarda hep balıklar daha canlı renklere sahiptir diğer akvaryumlara nazaran. Çünkü kendi doğal ortamı sanıyor ve bu sayede renkleri daha koyu oluyor. Bakın misal balığın rengini görüyorsunuz. Yani turuncunun tonunu görüyorsunuz. Yani kendini gerçekten doğada sandığı için renkleri gerçekten artıyor. Üçüncü bir e, avantaj, bitkiler üzerinde oluşan mikroorganizmalardan besleniyor. Çürümüş yapraklardan besleniyor. E, bunlar hep e, besleyici özelliğe sahip. Diğer bir olay e, sudaki kötü e, gübreler. Tam ismini bulamadım. Nedir bunlar? Amonyak, nitrat. Bunlar hep bitkiler tarafından emilir ve e, sudaki bu istenmeyen durumlar gerçekten bitkiler bunu halleder. E, yani nitrat patlaması, amonyaktan dolayı balıklarım öldü falan olayı çok görülmez. Çok e, ciddi bir olay olmadığı sürece bu ortamlar e, bitkili akvaryumlarda yaşanmaz. Çünkü ayrıyetten akvaryuma zaten nitrat veriyoruz. E, nitratı seven e, bir canlı bitki. Daha sonra e, balıklar, yani yumurtlayan e, türdeki balıklar nedir bunlar? Vatoz, melek, diskus e, ve bunun gibi yumurtayla çoğalan balıklar kendilerine doğal bir yaşam alanı oluşturabilir, yumurtlayabilir. Bildiğiniz gibi YouTube'da izlemişsinizdir. Diskuslar e, doğal ortamda yapraklara yumurtlayarak çoğalıyor. Eğer diskus besliyorsanız e, kalın yapraklı, büyük e, yapraklı bitkiler alırsanız e, bu hem e, balığın doğal ortamda yaşaması için güzel bir e, ortam oluşturmuş olursunuz. Hem de e, yavruları gözle görülebilir şekilde, doğal bir şekilde görmüş olursunuz. Yani fayansa yumurtlamaktansa yaprağı yumurtlaması gerçekten daha iyi oluyor. Yani arkadaşlar durum bu şekilde. Yani bitkili akvaryum gerçekten yapması zahmetli. İlk kurulumu zahmetli. Ama ortam oluşturduktan sonra bakın misal burada yeni bir küçük yavrumuz var. Bunu odaklayabilecek miyim? Yavru o kadar küçük ki telefon odaklamıyor. Yani yavruyu görüyorsunuz ama Evet, yavruyu az çok görüyorsunuz. Küçük olduğu için telefon odaklamadı. Yani minik bir yavru var. Yani yeni doğmuş belli. Anaç balıklar bunlara zarar vermiyor hiçbir şekilde. Şöyle bakın. İki tane hatta yeni bir yavru var. Yani bakın üstten de göstereyim. Bitkili akvaryum gerçekten avantajlıdır arkadaşlar. Kim ne derse desin. Sadece ilk kurulum maliyetli. Biraz zahmeti var ama zahmeti yaptıktan sonra gerçekten gerisi muhteşem oluyor. Durum bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.